Tekrardan herkese merhabalar. Bildiğimiz üzere Azerbaycan yirminci ve yirmi birinci yüzyılında Ermenistan ile bir sürü problemler yaşamıştır. Aynı zamanda Türkiye'de Yunanistan ile sıkıntı yaşamıştır. Peki taraftarları değiştirsek, yani Azerbaycan ile Yunanistan olsa, o zaman sizce bu durum nasıl olurdu? Yunanistan bildiğimiz üzere iki bin on yılında büyük finans krizi geçirmiştir. Ama bugün yani iki bin on yedi yılında bu iki devletin askeri gücü nasıldır? Ve ikisi yani Azerbaycan ile Yunanistan karşı karşıya gelse sizce kim yener? İşte tam da bu mevzuyu bu videoda ele aldım. O zaman isterseniz daha fazla uzatmadan direkt mevzuya girelim. Bugün sizler için Azerbaycan ile Yunanistan. İyi seyirler. Her zamanki gibi bir toplumdan başlayalım. Yunanistan'da şu an ortalama on bir milyon insan yaşamaktadır. Askerliğe elverişli iş gücü dört milyon ve senelik bu ülkede yüz beş bin kişi askerlik çağına ulaşıyor. Azerbaycan'da ise şu an ortalama on milyon insan yaşamaktadır. Askerliğe elverişli iş gücü üç nokta sekiz milyon ve senelik yüz elli bin kişi askerlik çağına ulaşıyor. Asker sayısına gelirsek, Yunanistan'da şu an toplam dört yüz on beş bin asker mevcuttur. Bunlardan yüz altmış iki bini aktif halindedir ve iki yüz elli üç bin ise rezervededir. Azerbaycan'da ise şu an toplam üç yüz yetmiş beş bin asker mevcuttur. Bunlardan altmış yedi bini aktif halindedir ve üç yüz sekiz bini ise rezervededir. Evet, gördüğümüz gibi hem toplumda hem de asker sayısında iki devlette uçurum derece bir fark yoktur ve şimdilik berabere diyebiliriz. Şimdi ise devletlerin bir hava kuvvetlerine bir göz atalım, değil mi? Yunanistan'da şu an altı yüz hava kuvvetleri, iki yüz altı savaş uçakları, iki yüz on beş nakliye uçakları, yüz kırk altı eğitim uçakları, iki yüz yirmi üç helikopterler ve yirmi dokuz taarruz helikopterleri mevcuttur. Azerbaycan'da ise şu an toplam yüz otuz beş hava kuvvetleri, otuz savaş uçakları, altmış dört nakliye uçakları, yirmi eğitim uçakları, doksan beş helikopterler ve yirmi taarruz helikopterleri vardır. Şimdi de iki devletin bir kara kuvvetlerine bir bakalım. Yunanistan'da şu an bin üç yüz elli tanklar, dört bin iki yüz zırhlı araçlar, dört yüz altmış çekilli topçular ve yüz elli çoklu roket atarlar vardır. Azerbaycan'da ise toplam beş yüz yirmi tanklar, bin altı yüz zırhlı araçlar, iki yüz kırk çekilli topçular ve iki yüz çoklu roket atarlar mevcuttur. Son olarak da isterseniz bir deniz kuvvetlerine bir göz atalım. Yunanistan'da şu an yüz on beş donanma gücü, on üç fırkateyn, on bir denizaltı, yirmi beş sahil güvenlik ve dört mayın gemileri mevcuttur. Azerbaycan'da ise şu an toplam otuz bir donanma gücü, bir fırkateyn, dört denizaltı, on iki sahil güvenlik ve yedi mayın gemileri mevcuttur.
Evet, aslında objektif olmak gerekirse gördüğümüz gibi Yunanistan hava kuvvetlerinde, kara kuvvetlerinde ve deniz kuvvetlerinde kardeş ülkemize fark atmaktadır. Ama daha detayların sonuna gelmedik. İsterseniz bir de diğer faktörlere bir göz atalım. Yunanistan'ın şu an altı nokta beş milyar dolar savunma bütçesi, altı milyar dolar altın ve döviz rezerveleri ve iki yüz doksan milyar dolar satın alma gücü vardı. Azerbaycan'da ise şu an üç nokta bir milyar dolar savunma bütçesi, yedi nokta beş milyar dolar altın ve döviz rezerveleri ve yüz altmış sekiz milyar dolar satın alma gücü vardır. Buradan da anlaşıldığı gibi iki devlet hemen hemen aynıdır. İsterseniz bir de son olarak da ülkelerin büyüklüğüne bir göz atalım. Yunanistan'ın toprağı şu an yüz otuz bir bin dokuz yüz elli yedi kilometre karedir. Azerbaycan'ın toprağı şu an seksen altı bin altı yüz kilometre karedir. Evet, bütün rakamları toplarsak ortaya bir sonuç çıkıyor. Yunanistan kuşkusuz hem toplum açısından hem ordu açısından hem de bütçe açısından Azerbaycan'dan daha kuvvetlidir. Ama şunu da unutmayalım ki Azerbaycan şu an Yunanistan'dan en az iki veya üç kat daha kuvvetli olabilirdi. Ama maalesef Ermenistan ve Rusya kardeş ülkeyle bayağı bir uğraşmıştır. Yoksa söylediğim gibi Azerbaycan bugün çok daha güçlü olurdu. Evet, eğer toparlamak gerekirse iki devlet teke tek savaşsa o zaman açıkçası itiraf etmeliyim, büyük ihtimal ile Azerbaycan yenebilir. Çünkü dünyada hiçbir ülke Azerbaycan kadar azimli değildir. Bu yüzden burada torpil verip Azerbaycan'a destek vermiyorum. Hayır, sadece kardeş ülkenin tarihine dayanarak burada bunu söylüyorum. Ama sizler farklı mı düşünüyorsunuz? Yoksa taraf tuttuğumu mu zannediyorsunuz? İsterseniz aklınızdan geçeni yorum kısmında yazabilirsiniz. Arkadaşlar, bu savaş müttefikler ile olsaydı sizce Yunanistan'ın yanında kim olurdu? Veya Azerbaycan'ın yanında kim olurdu? İsterseniz bu tür soruları yorum kısmında cevaplayabilirsiniz. Unutmayın ki buradaki bilgiler Global Power iki bin on yediden alınmıştır ve bu demek oluyor ki burada verilen detaylar öyle kafadan atılmamıştır. Evet, yine bir videonun sonuna geldik. Bu video hakkında düşüncelerinizi ve fikrinizi lütfen belirtin. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.